Và phải như mình chẳng còn như lúc đầu, chẳng quan trọng những thứ xăng dầu. Mỗi nói cười cười che giấu đi nỗi đau. Về không gian mới em sẽ sống thế nào? Anh không khi anh ngần đau, nước mắt anh rơi luôn.
Önce bitiren kazanır.
Abla sen bu kadar acı biberi yiyebilir misin? Hepsini yer misin abla?
Yerim tabii, ne olacak?
Hadi bakalım birazdan tepkiyi görelim. <laughs> Kulaklarından çıktı abla ateşi. Hepsini yerim diyenler yoruma bir kendini belli etsin arkadaşlar. Abla biz neredeyiz böyle ya? Mükemmel bir yer burası.
İstanbul ayaklarımızın altında.
Biraz ipucu verelim bakalım burası neresiymiş.
Tahmin edenler yorumlara yazsın.
Abla toplamışsın organik organik ürünleri.
Evet, kışın ektik, şimdi yiyoruz arkadaşlar seramızdan.
Bak bak maşallah salataya bak.
İster misiniz?
Organik arkadaşlar, evet. Ayrıntıya dikkat edenler hadi bir yazsın bakalım ayrıntıyı da.
Kaan'ın Herkesin bir damak zevki vardır. Herkes kendi sevdiği bir şeyi yer içer. Kaan'dan bir çay söylemesini istedik. Oğlum çay keyif için içilir. Böyle açık Nasrettin Hoca gibi için değil. Anladın mı?